Altın fiyatları peş peşe rekorlar kırınca vatandaş bir yandan rakamlardan gözünü alamazken bir yandan da altın almak için fırsat kolluyor. Genelde bu tür zamanlarda sahte altın tehlikesi de sık sık gündem oluyor. Finans analisti İslam Memiş, sahte altınlarla ilgili kritik bilgiler verirken altın alacak vatandaşları uyardı. Taklit ürünlerin satışıyla ilgili de öğrendiği bilgileri aktaran Memiş, internetten alınan ürünlerde özellikle dikkat edilecek fiyat detayını verdi. İşte merak edilen detaylar. Son günlerde altın, peş peşe kırdığı rekorlar ile vatandaşın gündemindeki önemli konular arasında bulunuyor. Altının art arda kırdığı rekorlarla beraber sahtecilik de öne çıkan konular arasında yer alıyor. Çıktı. Peki, altın alırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Gerçek altınla sahte altın nasıl ayırt edilir? Finans analisti İslam Memiş'ten dikkat çeken değerlendirmeler geldi. C N N Türkiye altın fiyatlarındaki rekorun ardından değerlendirmelerde bulunan finans analisti İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Altın fiyatları çok konuşulduğu zaman, çok piyasalarda yoğun bir şekilde transferi olduğu zaman veya vatandaşlar altına çok ilgi duyduğu zaman maalesef dolandırıcılar yine vatandaşları tuzağına düşürüyor. Genelde düşük ayarlı birebir taklit ürünleri internette çok satıyorlar. O yüzden vatandaşlarımızın internetten alışveriş yaparken oldukça dikkat etmesi lazım. Çünkü dolandırıcılar, kalpazanlar artık modern teknolojiyi kullanıyorlar. Çok ciddi anlamda kuyumcu atölyesi gibi çalışıyorlar. Mümkün olduğunca fiziki olarak kuyumcudan altın almak gerekiyor. Memiş, yirmi iki ayar burma bilezikten çeyrek altına kadar birçok sahte ürünün pazarlarda düşük fiyatlarla satıldığını vurguladı. Gerçek çeyrek altının basım yetkisi sadece darphanededir. Ancak fotoğrafı paylaşılıp sahtesi gönderiliyor. Boyutu, rengi aynı, vatandaş anlamıyor. Bu ürünlerin çarşı pazarda satılmasının yasaklanması lazım. Ticaret Bakanlığı ile görüştüğünü söyleyen Memiş, yakın zamanda birebir taklit altın ürünlerinin tamamen yasaklanacağına dikkat çekti. Paketli gram altın ve rafine patentlerinin bile taklit edildiğini belirten Memiş, altın kaplama ürünlerin vatandaşları mağdur ettiğini söyledi. Devamında Memiş, tabii bu konularla alakalı ben iki ay önce Ticaret Bakanımızla bir görüşme yaptım. Artık yeni yasal düzenlemeler gelecek. Bütün ürünlerin artık birebir taklidi yasaklanacak. Örneğin Reşat Beşi bir yerde dediğimiz altın. Bu altının birebir aynısını, internete fotoğrafını koyuyorlar. Size şöyle birebir taklit gönderiyorlar. Dediğim gibi bunların basım yetkisi Darphane Genel Müdürlüğü'ne olduğu için yine burada vatandaşlar ciddi mağduriyetler yaşıyor dedi. Paketli gram altınla ilgili de örnek veren Memiş, hem gerçek olan paketli gram altını hem de birebir, içinde gümüş olan, katkısı olan gram altını gösterdi. Memiş, ama dikkat ederseniz birebir aynı ve rafinelerin patentlerini yazıyorlar.
Bu sadece çeyrek altında, gram altında geçerli değil. on dört ayar künye dediğimiz künye parçası. Şunun klips kısmına, patentine, ayarına bir rafinenin burada bir üretim mağazasının patentini basıyorlar ve dolayısıyla bu altın kaplama olduğu için dışı bunun altın kaplama ama içi değil ifadelerinde bulundu. Sahte altınları test eden Memiş, normalde asitli dayanıklı bir madendir altın. Yani asidi değdirdiğimiz zaman normalde silmemesi gerekiyor. Bunu testini yaptığımız zaman on dört ayar ayar suyunu bunun üzerine değdireceğiz. Gördüğünüz gibi silmedi çünkü dışı altın kaplama. Ancak bunun içini kestiğiniz zaman iç tarafını mihenk taşına sürmeniz gerekiyor. İç tarafı sürdüğünüz zaman da bunun gerçek altın olup olmadığı net bir şekilde anlaşılıyor. Şöyle sürelim. Gördüğünüz gibi siliyor. Ve bunlar altın kaplama olduğu için vatandaş bunun birebir altın veya içinde farklı madenlerin katkısı olduğunu bilemiyor. Vatandaşlarımızın çok dikkat etmesi lazım şeklinde konuştu. Devamında Memiş, tüketicilerimizin çok dikkat etmesi lazım. Özellikle mesela gram altın dört bin dokuz yüz yirmi lira seviyesinde. İnternette dört bin gibi bir rakam görürlerse orayı terk etsinler. Dolandırıldığını anlasın. Orada dolandırılıyor ve o alanı terk etsinler. Hani yirmi lira otuz lira gram altın tarafında oynayabilir ama o kadar fahiş fiyatlar oynamaz dedi. Sahte altınlarla ilgili konuşan Memiş, bu çarşı pazarda satıldığı için kötü niyetli insanlar genelde düğün salonlarında, nişanda taktığı için karanlık ortamda zaten ayırt edemiyorsunuz. Anca gelin ve damat onu düğünden sonra kuyumcuyu bozmaya geldiği zaman bunun sahteliği ortaya çıkıyor veya bu gerçeğinin fotoğrafını internette paylaşıyor. Size paketle bunu gönderiyorlar ama ulaşamıyorsunuz. Yurt dışı linkleri üzerinden bu dolandırıcılığı yaptıkları için karşılığında bir muhatap yok. Dolayısıyla burada vatandaşlarımızın en önemli hususu internetten alışveriş yaparken Türkiye'nin kurumsal mağazaları var. Oraları tercih etmesi lazım ifadelerini kullandı. Kuyumcudan alırken ne yapmak gerekiyor? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Sorusuna da yanıt veren Memiş, bir şey yapmasına gerek yok. Kuyumcular Ticaret Bakanlığı'na bağlı işletmelerdir. O zaten darphane tarafından üretilen ürünleri satıyor. Kuyumcularda herhangi bir problem yok. Esnaf yani sonuçta böyle bir şey olasılığı bile yok yani. Ama sonuç itibarıyla burada en büyük problem internetten satışlar. O yüzden diyoruz internetten satış yapma zorunluluğu veya alma zorunlu olan vatandaşlarımızın mutlaka ve mutlaka kurumsal mağazaları tercih etmesi lazım ve mümkün olduğunca fiziki olarak kendi kuyumcusundan bunu alması lazım. Ama dediğim gibi burada taklit ürünler, birebir ürünlerin artık yapımı daha çok kolay ve özellikle çeşitli dolandırıcılık hadiseleri var. Ya düşük ayar oluyor ya içinde farklı maden oluyor ya taklit oluyor. Dolayısıyla burada çok ciddi mağduriyetler var. Ticaret Bakanlığı, Adalet Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili bir çalışması olacaktır. Kamuoyuna açıklayacaklardır dedi.
Finans piyasalarında dalgalı seyir devam ederken, finans analisti İslam Memiş eline yeni para geçen yatırımcılara özel uyarılarda bulundu. Yaptığı değerlendirmelerde, yatırımcıların haftayı iki bölüme ayırarak değerlendirmesi gerektiğini belirtti. Memiş, Amerika Merkez Bankası'nın çarşamba günü açıklayacağı faiz kararının piyasalar üzerinde belirleyici olacağını ifade etti. Çarşamba öncesi ve sonrası olarak haftanın ikiye ayrılmasının önemine değindi. Eline yeni para geçen yatırımcıların hemen alım yapmaktan kaçınması gerektiğini belirten Memiş, doğru seviyelerin beklenmesini önerdi. Altın, borsa ve Bitcoin tarafında fırsatların oluşabileceğini söyledi. Gram altın fiyatları için yıl sonuna kadar altı bin üç yüz elli Türk Lirası seviyesinin hedeflendiği açıklandı. dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüz Türk Lirası aralığı ise destek bölgesi olarak işaret edildi. Yatırımcıların sabırlı olmaları gerektiği vurgulandı. Haziran ayı sonunda yapılan alımların ardından Kasım ayına kadar eldeki varlıkların korunması gerektiği belirtildi. Altın fiyatlarında düzeltme hareketlerinin olağan olduğu ifade edildi. Memiş, Borsa İstanbul'da yaşanan düşüşlerin alım fırsatı sunduğunu kaydetti. on bin üç yüz elli puan seviyelerinin yeniden test edilmesiyle yatırımcıların kademeli alım stratejisine yönelebileceği aktarıldı. Bitcoin fiyatlarının yüz yedi yüz sekiz bin dolar aralığında alım fırsatı sunduğunu söyleyen analist, yüz on altı bin dolar seviyesinin test edildiğini belirtti. Kripto piyasasında yukarı yönlü hareketin devam edebileceği ifade edildi. Gümüşte elli altı Türk Lirası, ons tarafında kırk iki dolar seviyelerinin görüldüğü, petrol fiyatlarının ise altmış altı altmış iki dolar arasında dalgalandığı bildirildi. Bu seviyelerin yatırımcılar tarafından izlenmesi gerektiği vurgulandı. Yeni altın alımı için Ekim sonu ya da Kasım ortası zaman diliminin değerlendirilebileceği ifade edildi. Elinde nakit bulunan yatırımcılara, kar satışları sonrası oluşabilecek fırsatları değerlendirmeleri tavsiye edildi. Kararın ardından gram altın beş bin Türk Lirası seviyesini aşarken, ons altında üç bin altı yüz kırk dolar ile kırk beş yılın zirvesini gördü. Bu gelişmeler yatırımcıların odağını altın fiyatlarına çekerken, finans analisti İslam Memiş canlı yayında önemli değerlendirmelerde bulundu. Gram altının dört bin dokuz yüz on Türk Lirası seviyesini görmesiyle birlikte piyasada tarihi bir rekor kaydedildi. İslam Memiş, kısa vadeli dalgalanmalara dikkat çekti ve yatırımcıların panik yapmaması gerektiğini vurguladı. Altın fiyatlarının yükseliş trendinde olduğunu belirten uzman, kritik seviyeleri işaret ederek yeni hedeflerin beş bin üç yüz elli Türk Lirası ve beş bin dört yüz elli Türk Lirası olduğunu açıkladı. T C M B'nin faiz kararı uzun süredir tartışılıyordu. iki yüz baz puanlık indirim beklentiler dahilindeydi. Kararın ardından enflasyon ve döviz piyasası kadar altın fiyatlarına da gözler çevrildi. Jeopolitik gerginliklerle birleşen bu karar, altın fiyatlarında ivmeyi artırdı. Gram altın tarihi bir rekorla beş bin Türk Lirası seviyesini aşarken, ons altında küresel piyasalarda tarihi zirveleri gördü. Memiş, faiz indiriminin piyasa dostu bir karar olduğunu ifade etti. Bu adım sürpriz değildi. Piyasaları şok etmedi dedi. Bundan sonraki süreçte kredi ve mevduat faizlerinin yönünün önemli olacağını belirtti. Ayrıca altının güvenli liman özelliğini koruduğunu vurguladı. Memiş, kısa vadede kar satışların kaçınılmaz olduğunu söyledi. Bu durumun yatırımcılar için yeni alım fırsatları oluşturabileceğini belirtti.
Yatırımcılara acil nakit ihtiyacı yoksa pozisyonlarınızı koruyun tavsiyesinde bulundu. Alım yapmayı planlayanlara ise kar satışlarını fırsat olarak değerlendirin önerisini paylaştı. Fed'in önümüzdeki faiz kararı ve Orta Doğu'daki gelişmeler altının yönünü belirleyecek. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın olası yirmi beş baz puanlık indiriminin altını destekleyeceği öngörülüyor. Jeopolitik risklerin artması da güvenli liman talebini artırıyor. Tüm bu gelişmeler altının güçlü seyrini sürdüreceğine işaret ediyor. Gram altın şu anda dört bin dokuz yüz yirmi lira civarında diyen Memiş, eğer internette dört bin lira gibi bir rakam görürseniz orayı hemen terk edin ifadeleriyle adeta kırmızı alarm verdi. Sahte altın tuzakları patladı. Memiş, internetten yapılan altın alışverişlerinde dolandırıcılık vakalarının arttığını vurgulayarak, genelde düşük ayarlı, birebir taklit ürünleri satıyorlar. Vatandaşlarımızın dikkatli olması şart, dedi. Kalpazanların gerçek altın fotoğrafları kullanarak insanları kandırdığını belirten Memiş, çarpıcı detayları paylaştı. Siz bozdurmaya geldiğinizde fark ediyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor. Art niyetli kişiler, akraba veya dostlarının yanına giderken böyle hileler yapıyor. Çarşı pazarda bilinçli olarak satılıyor ve sektörün itibarı zedeleniyor. Halbuki bunun yasaklanması şart. İslam Memiş, altının güvenli şekilde sadece kuyumculardan alınması gerektiğini vurguladı. Sosyal medyada ve internette dolaşan düşük fiyatlı altın ilanlarının tehlikesine dikkat çeken Memiş, yatırımcıları şu sözlerle uyardı. Tüketicilerimiz çok dikkat etmeli. İnternette gram altın fiyatını düşük gösteren yerler tehlike saçıyor. Gram altın dört bin dokuz yüz yirmi Türk Lirası iken dört bin Türk Lirası gibi fiyatlar sizi tuzağa çekmek için hazırlanmış sahte fırsatlar. Altın piyasasında tansiyon yükselirken, Memiş'in uyarısı yatırımcılar için adeta kırmızı alarm niteliğinde. Herkes gram altın alışverişinde ekstra dikkatli olmak zorunda. Finans analisti İslam Memiş, piyasaların belirsiz seyrinin sürdüğüne dikkat çekerek yatırımcılara önemli değerlendirmelerde bulundu. Sosyal medya kanalında konuşan Memiş, eline yeni para geçenlerin acele etmemesi gerektiğini vurguladı. Gram altının tarihi zirvede olduğunu hatırlatan Memiş, sabırlı olunması gerektiğini ve fırsatların kar satışlarıyla geleceğini ifade etti. Memiş, geçen hafta borsada sert düşüşler yaşandı. on virgül altı yüz elli puan seviyesinden yüzde elli alım yapmıştık. Sonrasında on virgül üç yüz elli puana kadar geriledi. O yüzden buyurun fırsat işte. Kademeli topla, kademeli topla. yüzde elli su içtik. yüzde yirmi beş damlaya damlaya koyduk. yüzde yirmi beş de kenarda bekliyor. O beklediğimiz seviyelere tekrar gerilesin sözleriyle stratejisini aktardı. Kripto paralara da değinen Memiş, Bitcoin'de yüz yedi yüz sekiz bin dolar seviyelerinden alım fırsatı olduğunu belirterek yüz on altı bin dolara kadar yaşanan yükselişi hatırlattı. Ancak asıl kritik tarihin çarşamba olduğuna dikkat çeken Memiş, Önümüzdeki hafta F E D faiz kararını açıklayacak. Haftayı çarşambadan önce ve sonra diye ayırıyoruz dedi. Altın yatırımcılarına Kasım ayına kadar sabırlı olmalarını tavsiye eden Memiş, şu ifadeleri kullandı. Geçen hafta ons altın kırk beş yılın zirvesini, gram altın ise tarihinin en yüksek seviyesini gördü. Ama kar satışları düzenli olarak gelecektir. Elinde altın olan panik yapmasın, Kasım'a kadar malda bekliyoruz. Eline yeni para geçenlerse kar satışlarını fırsat olarak değerlendirecek. Gram altında dört bin dokuz yüz Türk lirası altına sarkmalarda dört bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz seviyelerinin izlenmesi gerektiğini belirten analist, iki bin yirmi altı yılı için altı bin altı bin üç yüz elli Türk lirası hedefi verdi. Ons altında ise dört bin dört bin iki yüz elli dolar aralığının ön plana çıktığını kaydetti. Memiş, şu an bekleme zamanı. Altında yeni alım için Ekim sonu ya da Kasım ortası daha doğru olacaktır şeklinde konuştu.